Kentsel dönüşüm hakkında konuşan Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Barbaros Mahallesi'nde çalışmaların sürdüğünü, şimdi de Kavakoz Mahallesi'nde çalışmaların başlatılacağını belirtti.
Şimdi tabii özellikle kentsel dönüşüm anlamında Körfez'de şu an bir Barbaros Mahallesi'nde önemli bir adım attık. Orada hem eski yapıların bulunduğu, özellikle 99 deprem öncesi yapılan yapıların olduğu bir bölge, hem de yanıcı, patlayıcı, parlayıcı işte tesislere yakın bir bölge olması hasebiyle oradaki kentsel dönüşüm sürecini başlattık. Şimdi sırada Kabakoz bölgesi var. Kabakoz bölgesinde de hem deprem öncesi yapılan yapılar hem de konut dışı kentsel çalışma alanında kalan yapıların bu bölgeden taşınması anlamında adımlarımızı atıyoruz. İnşallah peyderpey buna dönük özellikle bu adımların atılması için çalışmalarımız devam edecek.